Her yıl Ağustos ayında çıplak gözle görülebilen Perseid meteor yağmuru Düzce'de de ilgiyle takip edildi. Düzce Belediyesi vatandaşların daha rahat gökyüzüne ulaşması için Aydınpınar, Aydınpınar Şelaleleri'nde meteor yağmurunu izleme etkinliği gerçekleştirdi. Yüzlerce kişi etkinlik alanına gelirken çeşitli etkinlikler de düzenlendi. Bilim merkezinden de teleskoplar alana getirilerek gökyüzündeki yıldızlar daha yakından izlenebildi. Gece saatlerinde alanın tüm ışıkları kapatılırken gökyüzündeki meteor yağmuru ve ay daha rahat gözlemlendi. de görüyorsunuz değil mi dışarı? Evet. O bende malzeme var da, o getir getemiyorum Evet. Dışarıda eksi 269 derece sıcaklık, İçeride 40 derece. Seni yazın nasıl? Kimi yazsın ya?

Hayırlı akşamlar, iyi akşamlar.

Evet. evet bu akşam buradayız. Bu akşam burada Düzceli gençler, Düzceli çocuklarımızla birlikteyiz. Biz yaklaşık 100 kişi bekliyorduk ama bu akşam burada yaklaşık 800 kişi var. Bu akşam burada meteor yağmurlarına izleyeceğiz. Teleskoplarımız var. Çok net bir şekilde ayı gözlemleyebiliyoruz. Çok net bir şekilde gök cisimlerini gözlemleyebiliyoruz. Bu akşam sabaha kadar buradayız. Burada Düzceli gençler, burada Düzceliler meteor yağmurlarını bu akşam izleyecekler. Biliyorsunuz Düzce'de bilim merkezimiz var. Türkiye'deki 12 merkezden 12 bilim merkezinden birisidir. Bilim merkezimiz tarafından koordine edilen bu etkinliği çok faydalı, çok yüce için, yüce gençler için çok faydalı buluyoruz.